Değerli izleyiciler, hepinize merhabalar. yirmi altı Şubat Cuma akşamından bizi izleyen herkesi selamlıyorum. Bu akşamki Zaman Mekan Futbol programımızda Samsunspor'u konuşacağız. E, malum pazar günü saat on üç otuzda Keçiören Gücü ile kritik bir deplasman maçına çıkacak olan Kırmızı Beyazlılar bu maçı da kazanarak son on haftaya girerken Süper Lig'e biraz daha yaklaşmanın hesabını yapıyor. Biz de bu karşılaşma öncesi her iki takımdaki son durumu, zirve yarışında oluşan tabloyu, muhtemel on birleri ve bu konudaki düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak için bu yayını yapıyoruz. Bu arada değerli izleyiciler, sizin yorumlarınızdan ve değerlendirmelerinizden de çok istifade ediyoruz biz. Bu anlamda yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen düşüncelerinizi yorum bölümüne ekleyiniz. Ee, ve e, işte beğeni ve e, abonelik konusunda da ilginizi bekliyoruz. E, bunlar bizi motive eden şeyler. Çok e, farklı bir şey e, gelmiyor buradan. Buradan gelecek olan şey bizim motivasyonumuz. E, bizi ne kadar çok izlerseniz biz de daha heyecanla bu yayınları yapıyoruz. Moralimiz yükseliyor ve daha çok araştırıyoruz ve size daha çok hizmet etmeye çalışıyoruz açıkçası. Değerli arkadaşlar, Keçiören maçının önemini tam olarak anlayabilmek için aslında takımımızın, yani Samsunspor'un bundan sonra yapacağı beş maçın neler olduğuna da bir göz atmakta yarar var. Ertuğrul Sağlam Hoca da buna değindi. Gerçekten de öyle. Zira fikstüre baktığımızda hakikaten oldukça zor bir maç trafiğinin bizi beklediğini görüyoruz. yirmi dördüncü haftada oynayacağımız Keçiören deplasmanının ardından yirmi beşinci haftada altı Mart Cumartesi günü bu defa ligin güçlü takımlarından biri olan Adana Demirspor'u Samsun'da misafir edeceğiz. yirmi altıncı hafta için Altınordu deplasmanı için İzmir'e gidiyoruz. yirmi yedinci haftada ise belki de bu sezonun final maçı olacak. Samsun'da Giresunspor'la karşılaşacağız. E, takip eden yirmi sekizinci haftada ise İstanbul'da Tuzlaspor e, önüne çıkacağız. Ve e, bu beş maçlık periyot bu şekilde sona ermiş olacak. Görüldüğü gibi bu beş maçın dördünde playoff için e, puan kavgası veren ligin güçlü takımlarıyla oynayacağız. E, öteki maçta malum ligin zaten lideri olan e, Giresunspor, ligin en güçlü takımı e, belki de onlar Samsunspor'la beraber. E, onlarla oynayacağız. Sonraki maç trafiğine, yani bu beş maçın arkasından gelecek olan maç trafiğine bakarsak son düzlüğe girdiğimizdeki altı maçta ise orta sıralardaki ya da daha gerilerdeki iddiasız takımlarla oynayacağımızı görüyoruz. Bu yıl küme düşme mücadelesinin de erken kopacağı gibi bir hava var. Puan tablosuna ve maçlardaki gelişmelere baktığımızda. Dolayısıyla bu gerçekten böyle de olursa Samsunspor'un son dört beş karşılaşmasında nispeten kolayca galip gelebileceğini düşündüğümüz takımlarla oynayacağını görüyoruz. Ancak o döneme girinceye kadar ki önümüzdeki beş karşılaşma az önce de söylediğim gibi çok kritik ve puan kaybı riski en yüksek olan rakiplerimiz de olacak.
Keçiören bu e, periyodun belki de ilki ve en önemli, yani ilki ve belki de en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü e, hani hiç aklımıza bile getirmek istemiyoruz ama hani olası bir yenilgi halinde e, haftaya da Adana Demirspor maçımız var. E, o maçın harareti çok yükselecektir. Samet Aybaba yönetiminde toparlanma çabası içine giren ve zaten iyi de bir kadrosu olan Adana takımı bu maça bu durumda şüphesiz iyi bir motivasyonla gelecek ve hani son şansını kullanacak. İlk ikiye acaba yetişebilir miyim diye son şansını kaçırmamak isteyecektir açıkçası ve o maç o zaman zor bir maç haline gelecektir. Yani zaten zor olduğundan da zor bir hale gelecektir. Ee, sonraki üç maçımızın da kolay olmadığını e, dikkat edersek bu periyottan en az kayıpla çıkıp son maçlara girerken puan farkının e, gerisi, arkamızdaki takımlarla biraz daha açılması ve mümkünse de Giresunspor'u yakalayarak girmek tabii bir taraftar olarak, bir Samsunspor taraftarı olarak e, benim en büyük dileğim. Zaten Ertuğrul Hoca da buna benzer bir değerlendirme yaptı e, basın toplantılarında ve önümüzdeki zorlu maç e, trafiğine o da dikkat çekti. E, bu karşılaşmaya başlarken otuz sekiz puanda olan Keçiörengücü altıncı sırada, ancak yedinci ve sekizinci sıradaki takımlar da kendisiyle aynı puanda olan takımlar. Yani aynı otuz sekizer puanla dizilmiş üç takım söz konusu. E, Samsunspor'a yenilirse Keçiörengücü bu arkadaki takımlar onu geçmiş olacaklar ve bunlar da ilk altı e, çizgisinin dışında bulacaklar kendini. Hem de kendi önlerinde bulunan Altınordu, Adana Demirspor, İstanbulspor gibi takımlarla da puan farkının açılması gibi olumsuz bir tabloyla e, karşı karşıya gelecekler. Bu nedenle Keçiörengücü şüphesiz kendi sahasındaki Samsunspor maçından hiç değilse bir puan ile çıkmak isteyecektir. Ertuğrul Hoca'ya gelirsek bence üç puan almak kadar, yani üç puanı nasıl alırım diye düşündüğü kadar aklının bir köşesinde de suni çim problemi geçiyordur. Bu suni çim futbolun içinden gelenler biliyorlar. E, sakatlanma riski yüksek olan da bir e, zemin türü aynı zamanda. Yani sadece puan kaybı değil, aynı zamanda Allah korusun bir de yıldızımızın e, sakatlanması ki bu sene çok çektik sakatlıklardan. Hani böyle bir riskten de korktuğuna eminim ben Ertuğrul Hoca'nın. İnşallah e, korktuğu başına gelmez. E, şüphesiz Ertuğrul Sağlam Ankara'dan üç puanla ayrılmak isteyecek ve Adana Demirspor karşılaşmasında e, mevcut psikolojik üstünlüğü koruyarak girmek isteyecektir. Dahası bugün bu hafta biliyorsunuz İstanbulspor'un da Eskişehirspor'la maçı var. Yani kağıt üzerinde kolay bir karşılaşma bu. Ve Eskişehirspor'la oynayan her takım kendi hanesine baştan üç puan yazıyor. Bu çok doğru değil aslında. Bandırma'ya da neler yaptığını gördük Eskişehirspor'un ama her ne olursa olsun İstanbulspor ne yapıp ne edip Eskişehirspor'u yen, yenecektir diye düşünüyoruz. Böyle bir haftada biz Keçiören'i yenersek İstanbulspor tamam pes ya biz bunlara yetişemeyiz. Yetişme şansımız da kalmadı diye düşünecektir herhalde. Bu anlamda da bir psikolojik etkisi var Keçiören maçının. Şimdi e, tabii öbür yandan Keçiören'in defansının Hani oyun stili olarak az gol yiyen bir takım zaten. Çünkü defansını sağlam tutuyor ve kontrataklarla hücuma e, çıkmaya çalışıyor. Buna yatkın da bir kadroları var. Genç ve dinamik bir kadro. Ve e, Ertuğrul Hoca da bu, bunu şüphesiz benim görebildiğimi Ertuğrul Hoca görmeyecek. Şüphesiz çok daha iyi görür. E, ve e, yani Keçiören'in e, bu oyun taktiğiyle e, Altay'a dört fark attığını e, da hani görerek mutlaka tedbirli bir oyun anlayışıyla e, oynayacaktır. Altay'ın yaptığı hatayı yapmayacaktır. Ben e, bir anlamda deplasmanda bir sıfır kazandığımız İstanbul maçına benzeyen bir e, kadro ve taktik anlayış ile sahaya çıkacağını tahmin ediyorum Ertuğrul Hoca'nın. E, iki takımın muhtemel on birlerine gelecek olursak, ev sahibi Keçiörengücü e, bundan önceki karşılaşmalarında genellikle dört bir dört bir diyebileceğimiz bir oyun anlayışıyla sahaya çıktı. E, rakibin gücüne ve maçın içindeki gelişmeye göre, yani kırılma anlarına göre bazen ön liberosunu stoper tandeminin, geri ikilinin, e, iki stoperin arasına sokarak defansını üçleyip sağlamlaştırma yoluna e, sık sık gidiyor Keçiörengücü. Muhtemelen maçın başlarında öyle bir oyun sistemiyle oynayacaklardır. Yine dört bir dört bir gibi başlasalar da e, ön liberolarını bizim e, gücümüzü de bildikleri için e, tandemin, defans tandeminin ortalarına yaklaştırarak e, daha defansif bir oyun anlayışıyla sahaya çıkacaklardır. E, kalelerinde e, Metin Uçar gibi iyi bir kaleci var. Bu sezonun en başarılı kalecilerinden bir tanesi Metin. Yine o oynayacak gibi e, düşünüyoruz. Geri dörtlüde Abdülkadir, Mehmet, Fatih ve Soner e, dörtlüsünü göreceğiz. Ön libero'da Uğur'la oynuyorlar genelde. Yine öyle olacaktır. Onun önünde de Burak ve Mustafa İlir e, oynuyor. İki kanatta Barış Alper Yılmaz ve Cem Ekinci. Bunların ikisi de skorer kanat oyuncuları. Dikkat edilmesi gerekiyor. Santrfor'da da Eze biçimde bir on bir ile genellikle e, böyle bir on bir ile çıkıyor Keçiören. Samsun maçına da buna benzer ya da çok yakın yüzde doksan doksan beş bu kadroyla çıkacaklardır ve kadrolarında e, bu Kemal İssah ve Baba, Babakar e, diye e, iki de önemli silahları var, yabancı oyuncuları. E, bunların herhangi birini de ya da ikisini birden ilk on bire atarsa da ben ona da şaşırmayacağım e, hocaları için söylüyorum. Bu arada e, dikkati, özellikle dikkatimi çeken bir oyuncuları var. E, çok tehlikeli bir oyuncu. yirmi yaşındaki sol açıkları Barış Alper Yılmaz. Bu oyuncuya dikkat etmek lazım. E, hızlı gelişme gösteren bir genç oyuncu, skorer bir sol açık e, ve gelecek de vaat eden bir oyuncu. Bu tip genç oyuncular e, Samsunspor'la e, oynarken bunları, bu tip karşılaşmaları bir vitrin maçı olarak görüyorlar. Nitekim Altay karşısında da bu genç kardeşimiz Barış Alper Yılmaz Keçiören'in en iyi futbolcusuydu. O da bir vitrin maçıydı. Samsunspor maçını da vitrin maçı gibi görecektir. Bu oyuncuya özellikle dikkat edilmesi gerektiğini ben e, düşünüyorum. E, Burada belirtmeden geçmeyelim. Samsunspor'un muhtemel on biri ne olabilir? E, kalede Nurullah'ı bekliyoruz tabii ki. Sağ bekte e, yani zaman zaman Caner de oynuyor ama benim görüşüm Erkam Reşmen e, bu karşılaşmada forma giyecek. Çünkü az önce söylediğim gibi rakibin çok etkili bir sol açığı var, Barış Alper. Ona karşı daha defansif özellikleri fazla olan, stoper özellikleri bulunan, e, kesici bir e, oyuncu olan Erkam'ın şansı Caner'e göre bence daha fazla. Tabii hoca bilir ama benim düşüncemi söylüyorum ben. Sol bekte de Keremcan Akyüz artık oturdu, klasikleşti. Ee, biraz sakatlık ya da olağanüstü bir durumda karşılaşmadığımız takdirde Keremcan Akyüz de başlayacaktır. Ön libero'da şüphesiz C C ile e, ve merkezi orta sahada ise Savicevic ile e, başlayacak gibi görünüyor e, Ertuğrul Hoca. Ancak Eskişehir maçında gayet iyi gözüken ve İstanbul maçında da forma bulan Oğuz bence e, o karşılaşma içinde süre alma şansı yüksek. Sonradan oyuna girmek üzere olabilir. E, bu oyuncumuzun ben e, forma şansı bulacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Forvet arkasında artık klasikleşti. Gökhan Karadeniz'de başlayıp İlyas Kubilay Yavuz'la bitirme e, biçimindeki Ertuğrul Hoca'nın klasiğinin ben bozulacağını zannetmiyorum. E, karşılaşmaya e, Ertuğrul e, Hoca Gökhan Karadeniz'i forvet arkası oynatarak başlayacaktır. Ve maçın ilerleyen döneminde genellikle de son yarım saat içerisinde İlyas Kubilay Yavuz'u e, oyuna alacaktır diye düşünüyoruz. İki kanatta İstanbulspor maçında olduğu gibi Yasin Guido ikilisinin e, görme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu maç aslında yapı olarak İstanbul maçını da andıran bir karşılaşma. E, iki koşan e, ve e, yani fizik kondisyon özellikleri de olan iki oyuncu Yasin ve Guido ile başlar diye ben tahmin ediyorum. E, tabii ki Ertuğrul Hoca bu futbolcularla çalışıyor. Biz e, tahmin yapıyoruz. E, Ertuğrul Hoca'nın işine karışacak değiliz ama ben Ertuğrul Hoca'nın yerinde olsaydım, açık konuşayım, Guido yerine Hamrun'la başlardım. Hamrun İstanbul maçında da kendini gösterdi. Tecrübeli bir oyuncu, bu tip karşılaşmalarda e, önemli e, rol oynayabilir. Hamrun'un ben zaten süre alacağını düşünüyorum da ben olsam on birde onda başlardım. Yine Burak Çalık'ın da e, karşılaşmanın gelişimine göre sonradan oyuna girme ihtimali yüksek. İlk on birde oynamaz mı diyeceksiniz. Yani onu Ertuğrul Hoca bilir. Ben sadece tahmin yapıyorum. E, Santrafor mevki her zaman olduğu gibi yine bir tartışma konusu. Burada artık hoş bir tartışmamız var. Daha önce bu mevkide oyuncumuz yok diye hayıflanıyorduk. Şimdi e, e, acaba Ertuğrul Hoca e, işte Matias'a mı şans verecek yoksa e, Nadir'le mi başlayacak diye e, aklımızdan geçiyor tabii. E, birbirinden farklı iki oyuncu Nadir ve Matias oyun e, stilleri bakımından. E, Mehmet Hoca, e, Mehmet Yılmaz Hoca ile yaptığımız programda, ki o da Samsunspor'u çok iyi takip ediyor, benden de iyi takip ediyor. E, Matias'ın ile başlama şansını daha çok gördü. E, daha yüksek ihtimalde de olabilir tabii. Ama ben benim düşüncemi sorarsanız ben Nadir'le başlayacağını zannediyorum. Neden diyeceksiniz? E, Keçiören sert ve sağlam bir savunmaya sahip. Maça Nadir'le başlayıp e, ilerleyen dönemde e, daha bitirici bir oyuncuyla Matias'la devam eder gibi geliyor bana. Yanılıyor muyumdur? Yanılıyor da olabilirim tabii ki. Biz falcı değiliz, sadece gözlemciyiz. Görüşlerimizi söylüyoruz burada. Herkesin görüşü de farklıdır. Aslında görüşleri farklı olan arkadaşlar da yani yazsınlar lütfen. Yani yorum bölümü sizin, yani dükkan sizin diyorlar ya, yorum bölümü sizin işte. Buyurun yazın. Siz de düşüncelerinizi yazın. Yanlış düşünüyorsun deyin. Doğru düşünüyorsun. Aynı fikirdeyim ya da e, hayır ben farklı düşünüyorum deyin. Bu e, serbest kürsü. Herkes e, düşüncesini e, özgürce e, ve tabii ki e, kurallara uygun olmak şartıyla e, yazmakta serbest. Biz de çok mutlu oluyoruz açıkçası ve faydalanıyoruz da. Zaman zaman bazı yorumlara cevap da veriyoruz. Hatta e, bazı yorumlardan istifade ediyoruz. Bak benim düşünemediğimi bu arkadaş düşünmüş deyip sonraki bir başka programda ondan yararlanarak e, yorum, yoruma da e, yer vererek e, ifade ediyoruz. Bu anlamda sizlerin yorumlarınızı da bekliyoruz. Ee, Öte yandan e, T F F nihayet bir Samsunspor maçına tecrübeli, doğru düzgün bir hakem verdi. İnşallah bizi yanıltmaz hakem. E, Çünkü bu sene çok e, canı yandı Samsunspor ve aslında bütün ligin e, canı yandı da Samsunspor'un da çok canı yandı bu e, hakemlerden. İzmir bölgesi üst klasman hakemlerinden Süper Lig'de de çok e, sık maç yöneten Kutluhan Bilgiç'le e, bu karşılaşmada birlikte olacağız. Düdük, o düdük çalacak. Kutluhan Bilgiç Hoca düdük çalacak. Kendisine de hakem şansı dileyelim. Yani biz buradan memnun olduk bu atamadan dolayı, bir sürü tecrübesiz ve daha önce Samsunspor'la problem yaşamış hakemi fütursuzca veren T F F nihayet hani e, ne, tabiri caizse eli yüzgü düzgün bir hakem buraya atadı. İnşallah bizi yanıltmaz. Bu söylediklerimizden dolayı mahcup etmez bizi de güzel bir maç yönetir. Kendisine de bir hakem şansı e, dileyelim buradan. Evet değerli izleyiciler, bugünkü yayınımızda yirmi dördüncü haftada Ankara'da oynanacak olan Keçiörengücü Samsunspor maçını anlatmaya çalıştık, konuştuk. Bu karşılaşmayla ilgili düşüncelerimizi anlatmaya, kendimizi ifade etmeye çalıştık. Maçtan hemen sonra Mehmet Yılmaz Hoca ile bağlanıp bu karşılaşmanın yorumunu da yapacağız. Ayrıca yirmi dördüncü hafta maçlarını usta yorumcularımız Özcan Pehlivanoğlu, Özcan Purde ve Murat Ümit Uzun ile yapacağımız programlar ile önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz, konuşacağız. Ben bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zahmet veriyorsunuz, bizi onur ediyorsunuz. İzleme rakamlarını yüksek görünce bizim yüzümüz gülüyor. Daha çok hizmet etme ihtiyacı duyuyoruz. Daha dikkatli programlar yapma ihtiyacı duyuyoruz. Daha kaliteli bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu anlamda bizi motive ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, ve e, Henüz abone olmayan dostlarımız muhakkak var. Ben e, o dostlarımızın da ilgisini rica ediyorum. E, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken e, Samsunspor'a da ve diğer takımlara da yirmi dördüncü hafta karşılaşmalarında başarılar diliyorum. Futbol dolu, e, iyi olanın kazandığı güzel bir e, T F F birinci Lig haftası olsun diyorum. Hepinize saygılarımla selamlıyorum efendim. Yeniden görüşmek dileğiyle.